Merhaba, ben Artex. Bu içerikte Need for Speed Carbon 3. içeriğiyle karşınızdayım. Evet, en son kariyerde bölgeleri ele geçiriyor idik. Şimdi ekibim Sal var ekipte ama ben Neville'le devam edeceğim. Şimdi uğraşamam Sal'ın arabasını, bizim ekibin tasarımını yapmakla uğraşamam. Ne açılıyor? Alev, salla bunu. Evet. <clears throat> Şimdi hangi yarışı seçelim? Bu ne açılıyor? Açıyormuş. Frenler, bunu seçelim. Sprint yarışı. Olaya atla.
We're not making any friends today. Don't hold back.
Bas hocam. Bas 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 bas.
Yeah, that's the stuff.
Ne diyorsun Neville ya? Şöyle yavaşlatıcı kullanalım. İyi yanladık.
You're right, here it comes.
Vitesi düşür. Vitesi aç. Camaro SS gidiyor. Bunu geçmem lazım. At vitesi 5'e. Başlat yavaşlatıcıyı. Geçtik. Güzel.
Attention all units. Attention all units. We're receiving numerous reports of a 1050 suspect westbound. Available units to clear and head up that way for me, please.
Mazda'nın mağazasının önünden geçtik.
Dispatch, that all you got on that call?
Caller didn't get a good look at the vehicle. We will try to get that to you shortly.
Go ahead and detail me on that call.
Oo.
You're in the lead, man. We're winning.
Neville gel yetiş bana lan.
Kısa yola gir. Neville yetiş bana. Özelliğini açmam lazım. Arkamdaki Camaro'yu etkisiz hale getirmem lazım.
You're there, man, you're there. Bring her in. All right, make it a move.
İndir onu aşağı. Güzel.
Oh, yeah, now we're talking.
Helal olsun.
Oh, yeah, have they even crossed that finish line yet?
7700 güzel. Şimdi eve bir atla. Özelleştirme performans. Bu iyi, vites açılmış. Süspansiyon da açılmış. Fren ne kadar? 7.5. Freni salla. Vites kutusu yap. Bu ne kadar? 1000. Yani vites kutusuyla ortası olsun hızlanmayla en yüksek hızın. Şunu olsun istiyorum. Süspansiyon da tak. Bu da ortası olsun. Yarış yay takımı olsun. Apex. Alışveriş tamamla 11.000. Bizde kaldı 5200. Güzel. Bir kaydedelim. Şimdi başka ne yarış var? Bu var. Bu nitro açıyormuş. Bir de lastikleri açıyormuş. Ama zor mu şimdi? Bir ayar bakmak istiyorum. Şu kupanın arkasında da Corvette'in resmi var. Ama grafikler her oyundan çıktığında düşüyor. Uğraşmak istemedim şimdi yükseltmeye. Corvette'in resmi var o arkada. 10.000. Süspansiyon Black Hertz. Şunu bir yapalım. Olaya atla. Boşuna artistlik yapmayın oğlum. Yenileceğiniz.
Hey, we're ready, dude. We're taking this one.
İyi sür, sağlam sür Neville. Çık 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 çık. Bak Camaro işini iyi yapıyor.
There it is.
Çekil lan.
You're in front. Let's keep it.
Tak vitesi dörde. Çekil çekil. Uçak geçti yukarıdan. 10.900'den gidiyor.
Catch your breath, man. We've got some room. Yeah, nailed him. He's right. He's close. He's right. He's on your six.
Bas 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 bas. Nevin bas bas, beni bekleme. Adamlar geçiyordu az daha ya.
Watch, you're gonna love this.
Etkisiz hale getirin şerefsizi. Dördüncülüğe düştüm Nevin, ne yaptın ya?
Not let me. Oh, I can't. Yeah. No, I can't get him.
Lan bir tane adamı şey yapamadım. Rezil herif.
You got the lead. Just hold on. Yeah, I need some time. I'm way back.
Bas oğlum bas. Niye duruyor? Geçti adam ya.
Coming up hard on the right.
Sen geri zekalı mısın? Niye frene basıyorsun? Bas. Çekil aradan. Ya Nevin hiçbir boka yaramıyorsun. Kusura bakma da. Ben yürütüyorum yarışı resmen.
Hey, don't give that guy an opening.
Hızlan oğlum, yetiş yetiş. Bırakacağım seni, salı alacağım ha bu gidişte.
Okay, you're in front. Let's keep it. Drop the hammer. Go, go, go.
Kökle nitroyu. Go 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 diyorsun da kendin yetişemiyor. Kökle nitroyu ve bizim de yarış. Evet.
Too easy. We gotta find a challenge.
10.200 güzel. Eve atla. Evet, kaydedelim. Bu içerik bu kadar olsun. Kısa olsun. Neyse, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.